Bizim e, parti bina, ilçe parti, il parti binamızda asılı olan bayraklarımızın bu gece kesildiğini e, sabah kalktığımızda gördük. Bir hafta on gündür bayraklarımız burada asılıydı. Yüksek Seçim Kurulu'nun da bu konuda, il Seçim Koordinasyon Kurulu'nun da bu konuda e, bilgisi dahilinde il binalarımıza ve e, seçim karargah binalarımızın yüz metre etrafına süsleme yapabiliriz. Dolayısıyla biz bunun bu gece yetkililer, belediye yetkilileri tarafından e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrakları kesilirken bizim bayraklarımızın da kesildiğini, onlar tarafından kesildiğini iddia ediyoruz. Ve kendileriyle de görüştük bu konuyu. E, bizim kesmediğimizi dediler ama kimin kestiğini bize herhangi bir şey söylemediler. E, işte bizim Milli İttifak'ın ne kadar e, birilerinin gözüne battığı, ne kadar birilerinin zoruna gittiği, işte bunlarla da belli oluyor diyoruz. Bize e, bu bayraklar çocuklarımızın e, süt parasıyla yapılıp buralara takılıyor. Bu biz herhangi bir yerden, herhangi bir patrondan, herhangi bir kuruluştan, herhangi bir e, veya e, hazineden herhangi bir yardım almadığımız, kendi imkanlarımızla yaptığımız bayraklarımızın peşinde olacağız. Bunu sonuna kadar götüreceğiz. Evet, e, Büyük Birlik Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin bayrakları zaten e, il başkanlıklarımız yakın birbirine. İkisinin bayrakları da kesilmiş durumda. Fotoğraflayabilirsiniz. Birinci sıra milletvekili adayımız avukat biliyorsunuz. Avukat Şaban Sarı'yla da istişare ettik. Bunu eğer gerekirse yargıya götürme gibi bir düşüncemiz var. Eğer bunu kesen yetkililer gelip bizden herhangi bir özür dilemezlerse, herhangi bir şey yapmazlarsa yargıya götürmeyi de düşünüyoruz. Yetkililerle görüştük ama e, belediye başkanımıza ulaşamadık. Ulaşmaya çalışıyoruz ama yetkililerimize vermiş olduğu bilgiler, biz bu bayrakları biz kesmedik.
iddiasındalar. Ama bunu e, biliyorsunuz ki bu türlü işlemleri genelde belediye iş, işçileri yap, yaptırılıyor, belediye kanalları yaptırılıyor. E, asarken biz, ben kendi şahsım olarak asarken belediye e, memurlarını asarken, bu bayrakları asarken gördüm. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayraklarını asarken gördüm. Demek ki asan adam buradaysa eğer e, bu bayrakları keserken de buralardan bir yetkililer olduğunu düşünüyorum. İddia ediyorum sadece. Evet.